Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Korkma Ben Yanındayım final yapacak mı? Bu sorunun cevabını cevaplayacağım arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi gelin videomuza başlayalım. Korkma Ben Yanındayım final mi yapacak? Korkma Ben Yanındayım ikinci sezon olacak mı? Bu soruyu cevaplayalım arkadaşlar. Birsen Altuntaş'ın haberine göre Korkma Ben Yanındayım 7. bölümüyle ekranlara veda edecek arkadaşlar. Dizinin reytingleri zaten kötü olduğu için maalesef final kararı verildi. 7. bölümüyle ekranlara veda edecek arkadaşlar. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
You've been hiding all the way. You're so unique. No matter what they're telling you, no matter what they're telling you.